Mozaik Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ders sizinle aralarında asal sayıları inceleyeceğiz. Bakalım bu dersin konusunda neler göreceğiz, püf noktalar neler. Haydi gelin birlikte başlayalım.
Mozaik dünyasını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım.
Şimdi aralarında asal sayılar neymiş? Birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayı denir diyoruz. Şimdi bakıyorum sayılarıma. 28 ve 45 var. 28 ve 45'in burada pozitif bölenlerini ayırmışız. 28'in pozitif bölenleri ne? Ya da çarpanları 1, 2, 4, 7, 14 ve 28. 45'in neler? 1, 3, 5, 9, 15 ve 45. Bakıyorum ben buradaki verilere. Hiçbir ortak bölen ya da ortak çarpan yok. Değil mi? Bir tek ne var ikisinde de? İkisi de 1'e bölünüyor. Bir zaten bütün sayıların böleni değil mi? Bir bütün sayılara bölünebiliyor. Yani diyorum ki bu sayılar 28 ve 45 sayıları birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asaldır. Yani bu adamların EBOB'u ne olur? 1 olur. Biz buradan neyi anlıyoruz? Aralarında asal iki sayının en büyük ortak böleni 1'miş. Bakıyorum 25 ve 45 aralarında asal. O zaman bunların en büyük ortak böleni 1 olmalı. Peki nasıl bulacağım ben bunu? 28'e bakın. Bölme algoritmasıyla asal çarpanlarını ayırdım. 2 çarpı 2 çarpı 7. 45'i asal çarpanlarına ayırdım. 3 çarpı 3 çarpı 5. Bakıyorum ikisinde de hiçbir şekilde ortak bir çarpan yok. O zaman diyorum ki iki sayının asal çarpanları arasında ortak asal çarpan yoksa EBOB'ları 1 olur. Çünkü bu iki sayı arasında asaldır. Ortak asal çarpanı olmayan sayılar aralarında asaldır. Az önce de söylediğimiz gibi. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler ne? Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Neden? Bakın ardışık sayıları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şu sayıların her birinin arasında ortak bir bölen yok. Birer birer artıyor ve ortak bölen olmadığı için her birinin ortak böleni ne diyeceğim? 1 diyeceğim. Bu hiç fark etmez. 100, 101, 102, 300, 301, 302, 303 hiç fark etmez. Ardışık artıyorsa eğer sayılarım aralarında ortak bir bölen yoktur. O yüzden bu iki sayı aralarında asaldır. EBOB'ları da nedir? 1'dir. Geldim. Bir her pozitif tam sayı ile aralarında asaldır. 1'in birden başka böleni var mı? 1 ne? 1 eşittir 1 çarpı 1. Bütün sayıların çarpanlarında 1 yok mu? Evet, o zaman 1'in birden başka çarpanı olmadığına göre bütün sayılarla da tek ortak çarpanı 1 olacak. Bu yüzden de 1 bütün sayılarla arasında asal olmalı. Peki aralarında asal sayıların ekokları sayıların çarpımına eşittir demiş. Bakalım ardışık iki sayı alalım isterseniz. Ekok 4 ve 5'e bakalım. 4 ve 5 ardışık iki sayı ve ben bu iki sayının arasında asal olduğunu biliyorum. 4'ün çarpanları ne? Bakın 2 çarpı 2. 5'in çarpanları ne? 1 çarpı 5. Yani sadece 5 değil mi?
1 zaten almamıza gerek yok. Ben bakıyorum 4 2 çarpı 2'den oluşuyor. 5 de 1 çarpı 5'ten oluşuyor. Şimdi bu şekilde yaklaştığımda 2 var 4'te, 5'te de sadece 5 ve 1 var. Ortak neleri var? Bakın 4'ünü şuraya da yazabilirim. 2 çarpı 2 çarpı 1 diye. Ortak tek bölenleri ne? 1. O yüzden diyorum ki bu adamların ortak birden başka hiçbir böleni yok. Ekoklarına baktığımızda da ne yapacağız? Hem 4'ün çarpanlarını hem de 5'in çarpanlarını alıp ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. 4'ten 2 üzeri 2 geldi. Bir tane de 5 üzeri 1'im var. Çarpımları ne gelecek? 20. Aralarında iki asal iki sayının çarpımı onların neyini veriyormuş? Ekokunu veriyormuş. Bakın 4 ile 5'i çarptığımızda da biz zaten yine 20 sonucunu elde etmiş olacağız. 20, 4 ve 5'in en küçük ortak katıdır. Tekrar söylüyorum. Aralarında asalsa bu iki sayı en küçük ortak katları ikisinin çarpımı olmalıdır. Peki geldik etkinliğimize. Birinci etkinlikte ne diyor? Aşağıda verilen sayı çiftlerinin arasında asal olanlarına tik atın diyor. Bakalım birinci soruya. 21 ve 35. Bakın bir harici ortak bir çarpan buluyorsak diyorum ki bunların arasında bir asallık yok. Şimdi 21'i parçalıyorum. 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. 35'i parçalıyorum. 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Hem 21'in hem 35'in ortak birden başka bir böleni var mı? Var. Ney bu? 7. O zaman 21 ve 35 aralarında asal diyebilir miyim? Diyemem. Kesinlikle asal değil. Peki 18 ve 25'e bakarsak eğer 18'i parçaladık. 2'ye böldüm 9. 2'ye tekrar bölünmez. O yüzden diyorum ki 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Peki 25 için tekrar bakıyorum. 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bunların ortak bir böleni var mı ya da çarpanı? Birden başka. Bakın 18'in çarpanları asal çarpanları 2 ve 3, 25'in asal çarpanları 5. Ortak herhangi bir çarpan olmadığı için 2'de 18 ve 25 aralarında ne? Asalmış. Geri kalan şıklara size ödev bırakıyorum. Gelin birlikte etkinlik 2'ye geçelim. Aşağıda verilen sayılardan 6 ile aralarında asal olanlara tik atın diyor. Bakalım 6'nın çarpanları ne? Bakın şöyle ayırıyorum. 6 dedim. 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani çarpanları 2 ve 3'ten oluşuyor. 26'ya bakın. 26'yı 2'ye böldüm 13, 13'e böldüm 1. 26 ve 6'nın ortak böleni ne? Birden başka 2. O zaman 6 ile 26 aralarında ne değil? Asal değil. Peki geldim 43'e. 43 zaten arkadaşlar asal bir sayı. 43'ün 43'ten başka bir böleni yok. 43 asal bir sayı. 6'nın çarpanlarında bir 43 yok. 2 ve 3 sadece 6'nın asal çarpanları. O da 43'te yok. O zaman 6 ile 43 ne diyorum? Aralarında asal. 49'a gelirsem 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 1. 49'un asal çarpanları neymiş? 7. 6'nın asal çarpanları ne? 2 ve 3. Ortak bir asal çarpan var mı? Yok. Tek ortakları 1. 1 de zaten bütün sayıların ortak çarpanıydı. Geldik 121'e. 121'i incelersek eğer 121'i 11'e böldüm 11, 11'i 11'e böldüm 1. 121'in asal çarpanları 11. 6'nın asal çarpanları neydi? 2'ye 3. O zaman diyorum ki 6 ile 121'in de birden başka ortak böleni ya da çarpanı olmadığı için 121 ile de 6 aralarında asaldır diyorum. B şıkkını size ödev olarak bırakıyorum. Geçelim bir sonraki etkinliğimize. Şimdi aşağıda üslü ifadelerin çarpımı şeklinde verilen sayılardan aralarında asal olanları tik atın diyor. Bakalım 1'e. Aralarında asal olması ne demekti? Ortak bir çarpanı olmayacaktı. Bakın şimdi A'da 2 var. Peki B'de 2 çarpanı var mı? Yok. A'ya tekrar baktım 3 var. B'de 3 çarpanı var mı? Yok. A'ya baktım 5 var. 5 üzeri 2. Bakın arkadaşlar B'de de 5 üzeri 3 var. Bu durumda A ve B sayısının ortak bir 5 çarpanı var mı bir kere? Var. Hem de burada 2 tane 5 var, burada 3 tane 5 var. Ortak 2 tane 5'leri var bu adamların. Yani bir haricinde ortak bir bölen bulduk mu? Bulduk. O da neymiş? 5'miş. Bu durumda A ve B sayısı aralarında asal mı? Değil. Bakın sayıların ne olduğunu bulmama gerek yok. Sayıların bana çarpanlarını verdiyse oradan da yola çıkabilirim. Geldim 2'ye. 2'de ne var? Tek tek kontrol ediyoruz. A'da 2 çarpanı var. B'de var mı? Yok. Geldim. A'da 3 çarpanı var. B'de var mı? Yok. A'da 5 üzeri 4 var. B'de 5 çarpanı var mı? Yok. B'deki 7 de A'da yok ve B'deki 11 çarpanı da A'da yok. Bakın A ve B'nin ortak hiçbir çarpanı yok. O zaman diyorum ki A ve B aralarında asaldır ve tek ortak bölenleri yani çarpanları da 1'dir. Diğer şıkları size bırakıyorum. Aynı mantıkla ortak çarpanları var mı yok mu diye kontrol edeceğiz. Peki B'de ne istiyor? Aşağıdaki kutucuklarda yanlarında bulunan sayılarla aralarında asal sayı yazın diyor. Bu tamamıyla sizin zihninize kalmış. Yani sizin mantığınıza kalmış. Önemli olan ne? Ortak çarpanları olması. Şimdi 12'ye bakarsam eğer şöyle yaklaşalım. 12'yi şöyle böldük. 2'ye böldüm 6. 2'ye böldüm 3. 3'e böldüm 1. Şimdi 12'nin 2 ve 3 çarpanı var değil mi? O zaman sizin bu kutuya yazdığınız sayıda 2 ya da 3 çarpanı olmayacak. Ne olabilir? 5 olabilir, 7 olabilir ya da 5 ile 7'nin çarpımı da olabilir mesela. 5 kere 7 ne? 35. Ben mesela kutuya 35 yazabilirim. Neden? 35'in oluşturduğu sayılar ne? 35'in çarpanları 5 ile 7. 12'nin ne? 2 ve 3. Ortak var mı? Yok. 8'e bakıyorum. 8 için de aynı şeyi yapabilirim. 8 ne? 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm ne? 1. 8 sadece 2 çarpanından mı oluşuyor? O zaman sizin 8'in karşısına yazdığınız sayıda 2 çarpanı ne olmayacak? Olmayacak. Ne olabilir? 3 olabilir, 5 olabilir, 7 olabilir, 11 olabilir. Ama 2'nin içinde bulunduğu hiçbir sayı olamaz. Mesela 6 alabilir miyim? Alamam. Neden? Çünkü 6 da 2 çarpı 3'ten oluşuyor. İçinde bir 2 var. O da asal olmasını engeller 8'le. O zaman diyorum ki ben buraya 3'ün herhangi bir kuvvetini yazabilirim. Ya da 3 çarpı 5 yazabilirim. Bakın 35 de yazabilirim. Çünkü 5 ve 7 yine 8'in içinde olmayan çarpanlar. Bu sefer de diyorum ki hem 3 olsun hem 5 olsun. 3 çarpı 5'ten buraya da 15 yazayım. O zaman 24'ün ve 30'un hangi sayılarla arasında asal olduğunu herhangi bir sayı aralarında asal olma mantığına dikkat ederek, çarpanlarını kontrol ederek bunları da siz örnek verin. Ödev olarak bırakıyorum. Şimdi aşağıda birlikte asal çarpanlarına ayrılan sayı çiftlerinden aralarında asal olanlara tik atın diyor. Şimdi yine aynı mantıkla yorumlayacağız. Biz bunları EBOB EKOK'ta da zaten yorumlamıştık. Şimdi ne diyoruz? Harf eğer değişiyorsa bu sayı 2'ye bölünüyordur. Bak şimdi A 2'ye bölünmüş, B olmuş ama E 2'ye bölünmemiş. Gördük mü? E, E olarak inmiş. Devam ediyorum. B hala 2'ye bölünüyor, C olmuş ama E bölünmüyor. Geldim. C hala bölünüyor, D oldu. Dikkat edin, E hala E olarak indi. Aşağı geldim. D'yi böldüm. 1 oldu. E hala E olarak kaldı. Bakın bundan sonra 2 kere 3'e bölmüşüm. O da E'yi G, G'yi de 1'e çevirmiş. Şimdi ben yukarıda böldüğüm hiçbir 2'de E harfini değiştiremedim. Gördünüz mü? A harfi 1'e indi. 1, 2, 3, 4 defa 2'ye böldükten sonra A'yı 1 elde ettim. Ama ben bu 4 defa 2'ye bölme işleminde E harfinde hiçbir değişiklik olmadı. Bu bana ne diyor? E'nin içinde 2 çarpanı yok diyor. Geriye kalan bu 3 çarpanları da kime ait? Bakın E'ye ait. O zaman A ve E aralarında asal mı? Kesinlikle asal. Çünkü bakın A'yı değiştiren çarpanlar neydi? 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4. B'nin çarpanları ne? E'yi 3'e böldüm G oldu. Demek ki 3 var. G'yi 3'e böldüm 1 oldu. 3 üzeri 2. Bakıyorum ortak herhangi bir bölen yok. Birden başka, o zaman diyorum ki 1 A ve E aralarında asal. Peki 2'ye bakarsak A'yı 2'ye bölmüş B olmuş. E değişmiş mi? Değişmemiş. Devam ediyorum. B'yi 3'e bölmüş C olmuş. E'yi de 3'e bölmüş G olmuş. Yani 3 sayısı hem B'yi hem E'yi böldü mü? O zaman diyorum ki 3 bunların ortak böleni. Buldum. Birden başka ortak bir bölenleri var mı? Var. Neymiş bu da? 3. O zaman A ve E sayısı aralarında asal olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Aynı mantıkla 3 ve 4. soruları sizlere ödev olarak bırakıyorum. Geldik şimdi alıştırma sorumuza. Alıştırma sorusunda B'yi inceleyelim gelin.
B ne diyor? 1000'e kadar olan doğal sayılardan kaç tanesi 8 ile aralarında asaldır demiş bana. Şimdi 8 ile aralarında asallığa bakmam için önce 8'in çarpanlarına bakmam lazım. 8'in bir asal çarpanlarına bakalım. 8'i 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Yani diyorum ki 8 sayısı 2 üzeri 3'ten oluşuyor. Bu durumda 1000'e kadar olan sayıların içinde 2 çarpanı olan bütün sayılar 8 ile arasında asal olamaz. Çünkü ortak 2 çarpanı olacak. 1000'e kadar olan sayılarda bütün çift sayılar 2'nin bir kuvveti değil mi? Biz ne biliyoruz? Çift olan bütün sayılar 2'ye bölünür. O zaman diyorum ki çift olan bütün sayılar 2'nin bir katı. 8 ile de ortak bir bölen yakalamış olacaklar mı bu durumda? Bütün çift sayılar 8 ile ortak bir 2 çarpanına sahip. O zaman diyorum ki 1000'e kadar olan bütün sayılar nelerden oluşuyor? 500 tane tek sayıdan, 500 tane de çift sayıdan oluşuyor. O zaman derim ki bu 500 tane çift sayıyla 8 arasında asal olamaz. Çünkü bunların ortak bir 2 böleni var. Geri kalan diğer 500 tanelik tek sayılarla aralarında asaldır. Yani 8 ile arasında olan kaç tane asal sayı varmış? 1000'e kadar 500 tane asal sayı varmış. Bakın kafanız karışırsa neden burada 500'e 500 ayırdık diye düşünürseniz 1'den 10'a kadar olan sayılara da bakıp buradan kendinize örnek yapabilirsiniz. 1'den 10'a kadar olan sayılara bakıyorum. Ne geldi? 1'den 10'a kadar bütün sayılarımı yazdım. Bak şimdi buraya. Tek sayılar neler? 1, 3, 5, 7, 9. Kaç tane tek sayın var? 1, 2, 3, 4, 5. Kaç çift sayın var? 2, 4, 6, 8, 10. 5 tane çift sayın var mı? O zaman 10'a kadar olan sayıların yarısı ne? Tek, diğer yarısı ne? Çift. Bu mantıkla bakarsam 1000'e kadar olan sayıların da yarısı tek, diğer kalan yarısı da çift olmak zorunda. O yüzden bu 500 tane çift 8 ile kesinlikle arasında asal olamaz. Ortak 2 çarpanı var ya da böleni. 500 tane tek sayının ise 8 ile aralarında kesinlikle asal olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım uygulamamıza. A ve B aralarında asal sayılardır ve A bölü B 6 bölü 8 ise A artı B kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum. A ve B aralarında asalsa A'nın B'ye bölümü 6 bölü 8 olabilir mi? Bakın A 6 bu ne demek? A bölü B. A 6 ise B'nin 8 olması demek. Ama 6 ile 8 arasında asal mı? Değil. Ortak 2 çarpanı var değil mi? O zaman ben diyeceğim ki bu sayıyı sadeleştireyim. 6 bölü 8'i sadeleştirdim. 2'ye böldüm. Yukarısı 3 oldu. Aşağıyı 2'ye böldüm. 4 oldu. Şimdi bakıyorum. 3 bölü 4. 3 ile 4 aralarında asal mı? Kesinlikle aralarında asal. O zaman derim ki A 3 olmalı. B de 4 olsun ki şu aralarındaki asallık şartını sağlasın. A eşittir 3, B eşittir 4 dedik. Bana A artı B'yi soruyor. 3 ile 4'ü toplarız. 7 gelir. Notta ne diyor? Bu tip sorularda pay ve paydaya en sade hale getirilecek şekilde sadeleştirme yapılır. Daha sonra paylar ve paydalar kendi aralarında eşitlenerek denklem çözülür diyor. Neden sadeleştirme yapıyoruz? Çünkü ortak herhangi bir bölen kalmamalı ki sayılar arasında asal olsun. Bakın size A ve B'yi ödev veriyorum. B'de dikkat etmenizi istediğim şey A artı 1 ile B eksi 1'in arasında asal olduğu. Yani A artı 1 bölü B eksi 1 aralarında asalmış. 18 bölü 27 vermiş. Kontrol edin 18 ile 27 aralarında asal mı? Eğer değilse sadeleştirmenizi yapın. Sonra yaptığınız, bulduğunuz sonucun A artı 1'e ve B eksi 1'e eşit olduğunu unutmayın. Soru sizden A ile B'nin toplamını istiyor. Siz yukarıda sadeleştirme yaptığınızda A artı 1 ile B eksi 1'in ne olduğunu bulacaksınız. Oradan A ve B'nin de ne olduğunu bulup işlemi çözün. Şimdi A ve B'yi uygulama sorularını da ödev veriyorum. Aralarında asal konusu bu kadardı arkadaşlar. Lütfen anlamadığınız bir yer olursa videoyu durdurup geriye sarıp incelemeyi unutmayın. Verdiğim ödevleri de muhakkak yapın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.